Aslında bir tane aktif şubemiz var.
Nerede?
Hepsi İzmir'de. 4 tane inşaat İzmir'de.
Nerede? İzmir'de, tamam.
Tamam.
Evet, yepyeni bir markayla tekrar aranızdayız. Kendileri ta İzmir'den geldiler buraya ve inanılmaz bir konsepti var. Ben standı gezdiğimde ve önünden geçtiğimde böyle bir konsept gördüğümde kendimi böyle şeyde zannediyorum. Kapadokya'da restoranlar vardır böyle mağara şeklinde. Çok farklı bir konsepti ve mistik bir havası vardır. Look'u gördüğünüzde de kendinizi Kapadokya'da gibi hissedebilirsiniz ya da Mardin'de bir ara sokakta bir restoranda hissedebilirsiniz. İnanılmaz bir atmosfer yakalamışlar. Hoş geldiniz Hüseyin Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben böyle hızlı ve heyecanlandırdınız çünkü sizin konseptiniz çok müthiş bir havası var.
<laughs> Evet, evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok mistik bir havası var. Çok da orijinal ürünlerle geldiniz.
Sağ olun.
Biraz Look'u sizden dinlemek istiyoruz. Ben böyle heyecanla anlattım ama sizin de anlatmanız.
<laughs> Biz de aynı şekilde çok heyecanlıyız.
Evet, nasıl doğdu böyle bir konsept? Mimarınız kim?
<laughs>
Kimin fikriydi?
Aslında şöyle anlatayım. Biz uzun yıllardır sektörün içindeyiz. Şimdi yeni bir marka olduğumuzdan bahsettik.
Hı hı.
Markamız yaklaşık 6 ay önce Nisan ayında 2023 yılında, bu yıl yani, İzmir'de kurduk.
Hı hı.
İlk şubemizi açtık.
Hı hı.
Fakat şimdi franchise fuarındayız. İş ortaklarımız yani yatırımcı adaylarımız da geldiğinde biraz ön yargı oluşuyor bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Ama biz onlara şunu anlatıyoruz. Aslında markamız yeni ama biz sektörde yeni değiliz. Bizim 2014 yılında kurmuş olduğumuz bir markamız daha var.
Onu da buradan anons edebiliriz. Hiç problem değil.
Onu da söyleyebiliriz. İzmir'de de tanınan bir marka aslında.
Hı.
Nargileci Tosun Paşa adıyla.
Hı hı.
İzmir'de ve Bodrum Marina'da şubelerimiz var. Alaçatı'da, İzmir, Gaziemir, Buca ve Alsancak'ta şubelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında geçmişten gelen bir altyapıyla beraber kurulmuş olan bir marka bu.
Hı hı.
O yüzden yeni bir marka...
Nasıl buraya evrildi peki?
<laughs> Şöyle aslında biz markayı evriltmedik. Biz yeni bir sektöre girmek istiyorduk. Nargile sektörüne dedik. Bu arada nargile diyorum ama aslında onun da çok farklı bir konsepti var.
Hı hı.
Nargile lounge olarak geçiyor.
Hı hı.
Örnek verirsek mesela Bodrum şubemizde, Bodrum Marina'daki şubemizde üst katında otelimiz var, teras katımız var, yemek menülerimiz de çok geniş.
Hı hı.
Daha sonrasında kahve sektörüne girme kararı aldık ortaklarımla beraber. Bizim amacımız her zaman farklı bir şeyler yapmak. İnsanlara yeni deneyimler kazandırmak. Look markasıyla da yola çıkarken biz aslında karıştırılıyor. Biraz bohem konseptiyle karıştırılıyor. İşte Kapadokya fuarda çok benzeten oldu. İşte Mardin'e benzetenler oldu. Aslında bizim konseptimiz tam olarak Marrakeş. Marrakeş konseptiyle yola çıkıyoruz.
Hmm.
Bu konseptlere yola çıkarken aslında biz salaş bir ortamın içerisinde A segment müşteri, A plus müşteriye hitap etme yoluyla çıktık aslında. Premium bir ortam oluşturmak istedik. Ve bizim konseptimiz aslında A'dan Z'ye tamamıyla el işçiliği desem yeridir. Zeminimizden tutun duvarlarımıza kadar tamamen el işçiliği. Duvar boyalarımızdan örnek vermek gerekirse yaklaşık 10 farklı rengin birleşimiyle oluşturulan boyaları ressam arkadaşlarımız ellerinde süngerlerle duvar boyasını yapıyorlar.
Hı hı.
Yani bizim duvar boyamızın aslında bir kodu bile yok. Tamamen el işçiliği. Farklı olarak girdik demiştim konsepte.
Evet, evet.
Şimdi konsepti farklı yaratınca bunu da biraz içeriye yansıtmak gerekiyor diye düşündük.
Evet. Hı hı.
Örnek vermek gerekirse yanımda getirdiğim ürünlerden. Mesela bitki çayı demliğimiz şu şekilde.
Lütfen.
Bu da tamamen el yapımı.
Hı hı.
Bunları özel olarak ürettiriyoruz. Şu şekilde.
Topraktan yapılmış.
Evet, topraktan yapılmış el işçiliği, fırınlanmış bir ürün.
Çok güzel gerçekten de böyle ağır bayağı da.
Evet, evet.
Döküm tencereler gibi ama topraktan yapılmış, güveç mantığıyla yapılmış.
Gibi, evet, gibi. Tabii topraktan fırınlanmış bir malzeme. Evet, bu bitki çaylarımızda kullanıyoruz.
Fincanlarınız yine aynı şekilde güveç mantığıyla yapılmış ve inanılmaz böyle kokusuyla, yani fincana bir şey koymadan kokusuyla sizi cezbeder.
Evet.
Boş şu an içi ama çok güzel, kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir deneyim yaşatıyor aslında.
Evet. Kesinlikle.
Ne tür çaylarınız var ya da ikramlık ürünleriniz neler, biraz onlardan bahsedelim. Yeni olduğunuz için sizin ürünlerinizden bahsetmek önemli.
Tabii. Tabii.
Sosyal medya hesaplarından da Look'u mutlaka takip edip burada konseptlerini yakından görebilirler. Buyurun devam edin Hüseyin Bey.
Şöyle bahsedeyim, farklı olarak bir konseptle yola çıktık. Farklı ekipmanlarımızı kullanarak bir bütünlük kazandırdık. Ama biz farklılık yaratırken bunu menü içeriğimize de yansıtmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Biz genelde niş ürünlerle, argesini yaptığımız ürünlerle devam etme taraftarıyız. Ortaklarımdan biri de bu konuda çok uzman, yaklaşık 20 yıllık bir tecrübesi var bu konuda. Bizim bütün reçetelerimizi ortağım hazırlıyor. Aslında hepimizin bir uzmanlık alanı var ortaklarım arasında.
Hı hı. Kaç ortaklı bir şirket?
Çok güzel bir ekip olduk. Biz 5 ortağız.
Çok güzel.
5 ortağız. Herkesin çok güzel bir uzmanlık alanı var. Herkes kendi kanalında ilerliyor. O şekilde mutlu bir ekibiz. Mutlu bir ekip, mutlu bir marka oluşturuyor. Ürünlerimizden bahsedecek olursam, bizde bulunan ürünler, mesela Look kokteyllerimiz var. Daha doğrusu mocktail diyelim, alkolsüz kokteyllerimiz var.
Hı hı.
Dışarıda diğer markalarda bulabileceğiniz kokteyller değil. Misal veriyorum, frozenlarımız var, milkshake'lerimiz var. Bunlar da dışarıda bulunabilecek ürünler değil. Tamamen argesi bize ait olan ürünler.
Özel bir aroması var. Size özel.
Kesinlikle bizim doğal meyvelerle, hatta bizim mümkün olduğunca doğal meyveler kullanmaya çalışıyoruz ürünlerimizin birçoğunda, hepsine yakınında.
Hı hı.
Mevsimsel olarak değişkenlik gösteriyor ama elimizden geleni yapıyoruz bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Konseptimizin kalitesini de ürünlerimize aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince ve sürekli Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Mesela şunlar Yine el yapımı Hindistan cevizi kokteyller için kullanmak istediğimiz bir bardağımız diyelim.
Aa.
Bu şu an şubelerimizde bulunmuyor. Bunun çalışmasını yeni yapıyoruz. Şu an Ar-Ge aşamasındayız. İnşallah bir ay içerisinde bütün şubelerimizde kullanmaya başlayacağız bu ürünümüzü de. Sürekli yenilikler katarak aslında yolumuza devam etmeye çalışıyoruz.
Evet, iyi ki buradasınız, iyi ki bu fuardasınız ve sizin gibi farklı konseptleri böyle bir arenada görebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Umarım İstanbul'da da bir şubeniz olur.
Çok sağ olun. <laughs>
2024 yılında bir röportaj yaptığımızda Edibe Hanım, işte MR mesela en çok talep gören yerlerden biri, bu tür konsepti orada yakalayabilirsiniz, orada bir şube yakalayabilirsiniz.
Evet. <laughs> Evet.
Anadolu yakasında Sultanahmet'te böyle bir yer yakalayabilirsiniz.
Hı hı.
Gerçekten de inanılmaz talep görecek lokasyonlardan biri olacaktır.
Evet. Kesinlikle.
Yolunuz açık olsun. Diğer ortaklarınızın da isimlerini buradan söyleyin lütfen. Onlara da selam gönderelim buradan.
<laughs> Erkan Bey, Tanıl Bey, Kemal Bey, Yıldırım Bey ve ben Hüseyin Çakır. <laughs> Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle güzel bir girişiminiz, inanılmaz vizyon ve tasarım konusunda da mükemmel bir dizayn yapmışsınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Güzel bir konsept olmuş. Peki son olarak Kapadokya'da da olacak mısınız?
<laughs> Aslında şöyle, biz 6 aylık bir markayız ama İzmir'de şu an en popüler kahve markalarından biri haline geldik.
Hı hı.
Ve yolda karşılaştığımız insanlar bile bizi biliyor. Bu bizim için çok gurur verici. Hatta burada standımızı ziyaret eden insanlar, işte biz sizin gelmenizi bekliyorduk, sizi aylardır takip ediyoruz deyip gelen iş ortağı adaylarımız, yatırımcı adaylarımız var.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerinden, her köşesinden talepler var, görüşmelerimiz devam ediyor ve bizim amacımız aslında sadece Türkiye değil, bir Türk markası olarak tüm dünyada isim yapabilmek, ülkemize de temsil edebilmek gibi bir amacımız var.
Hı hı. Umarım.
Umarım hayallerimizi hep beraber gerçekleştiririz, iş ortaklarımızla beraber.
İnşallah. İnşallah. Gerçekten böyle yeni firmaların burada olması bizi çok mutlu ediyor. Onları bir ilk atacakları adımlardan bir tane, yani büyüme adımlarından atacakları ilk adımlardan biri franchise fuarında olmak ve buradan 2024 yılı için yeni hedefler, yeni şube hedefleri, yeni şehir hedefleri koymalarını sağlamak, o vizyonu vermek çok iyi.
Tabii. Hı hı.
Dediğim gibi yolunuz açık olsun. Sizi burada görmek harikaydı.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz vesile olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Look Cafe'yi mutlaka takip edin. Çok güzel bir konsepti var. Dediğim gibi kendinizi Kapadokya'da bir restoranda hissettiren, inanılmaz deneyimler ve lezzetler tattıran bir konsepti var. İzmir'de olan arkadaşlarımız şu an İzmir neredesiniz?
Şu an Buca şubemiz aktif. Diğer şubelerimizin, 6 tane şubemiz şu an inşaat aşamasında. Son 2 ay içerisinde çok hızlı bir şekilde franchise anlaşmalarımızı yaptık.
Hı
10 gün içinde Gaziemir şubemiz açılıyor. 18-19 Kasım'da İzmir Hatay ve İzmir Kemalpaşa şubelerimiz açılıyor. Aralık ayı başında da Tire şubemiz aktif hale geliyor. Diğer şubelerimiz de yolda.
Harika. Evet, en yakın İzmir Gazi Şubesi'nde, Gazi Emir Buca Şubesi'nde mutlaka ziyaret edebilirsiniz.
Buca. Buca şubemiz şu an.
Açılışları da takip edersiniz sosyal medya hesaplarından. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki markayla tekrar